Sen nereden?
Hey! Merhaba dostum, ne haber?
İyidir. Sen nereden çıktın ya? Seni beklemiyordum ben.
Ben buradayım. Seni bekliyorum.
Aa, beni bekliyorsun.
Evet.
Bir şey sorabilir miyim?
Efendim.
Senin kafana ne oldu?
Saç ektirdim, nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş.
Yakışmış mı?
Şeyden mi aldın onun böyle tohumları, saçının tohumlarını? Şu Pamuk Prenses'teki cadıdan falan mı aldın? Ne yaptın?
Evet, nereden bildin? Sen de mi oradan alacaksın yoksa?
Evet. Yok benim, bak benim saçım var.
Aha, benim yoktu. <laughs> İlk önce bir arkadaşlara merhaba diyeyim. Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyiz. Sen nasılsın?
Uzun zamandır görüşemiyoruz Bay Köfte.
Evet. Sanırım senin internet.
Çok uzun zaman oldu. 3 hafta, 3 hafta. Sana bir sürprizim vardı ama nereye gittim biliyor musun?
Evet. Nereye gitti?
Kutuplara gittim. Yani yanlışlıkla kutuplara gittim.
Nasıl yani? Beni almadan mı?
Hani biz birkaç kere kutuplara gitmeye çalışmıştık, pusulamız kaybolmuştu falan.
Evet.
YouTube'dan seyreden arkadaşlar bilir.
Evet.
Kutuplara gidememiştik ya. İlk önce yağmur ormanlarına gitmiştik.
Evet.
Sonra da Amerika kıtasında Kızılderililerin yanına gitmiştik.
Evet.
Kutuplara gitmek için ön çalışma yapayım dedim.
E.
Atladım arabaya.
Ha, arabayla gittin.
Bastım gaza. Evet, seni arabayla götüreceğim. Bu sefer.
Tamam. Cam kenarı benim.
Tamam, fark etmez. Zaten arabanın üstü açık olacak büyük ihtimalle.
Ne?
Evet.
Kutuplarda üşürüz, üşür, üşür.
Ben bunu hiç düşünmemiştim ya. Doğru söylüyorsun.
Ya kar yağ.
Doğru.
Biri diyor ki bak bu pandemide mi nasıl gittin diyor bu pandemide diyor kutuplara diyor.
Anlamadım. Hey dostum, maskemi taktım ve sosyal mesafeye dikkat ettim. Sürekli ellerimi, her yerimi böyle dikkatli bir şekilde dezenfekte ettim, sabunladım ve sosyal mesafede kimseyle yakın temasta bulunmadım.
Bir şey sorabilir miyim?
Mesela çocuk parkına çıkıp da oyun oynamadım.
Heh, bir şey sorabilir miyim?
Aa, arkamda biri var. İpek mi o?
Kim o? Ha, İpek o canım. Ben de arkamda kutup ayısı var zannettim.
Korkma korkma.
Bir şey soracağım.
Sor.
Kutuplara gittiğinde zaten çok fazla insan yok ki orada. Sosyal mesafe nasıl olacak? 1,5 kilometre mi bıraktın insanlarla aranda?
Hayır dostum, giderken ben kutupların yolunu düşünürken giderken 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 o sırada birçok insanla karşılaştım tabii ki.
He.
Direkt kutupların orada durmadım ki.
Ha, bir de sana sormuş ki izin aldın mı diye sormuşlar.
Mola verdim, su içtim, yemek. Ne izni?
Böyle sokağa çıkma izni. Hani yasak var ya.
İyi de sokağa çıkma izni yarın başlıyor.
Sokağa çıkma izni. Evet, doğru söylüyorsunuz. Herkesin sokağa çıkma izni var yarın. Doğru.
Herkes sokağa çıkacak. Yaşasın.
Öyle şey mi olur? Kaptan Çatal, yanlış bilgi verme. Yarın akşam saat 7'den sonra evlere bir kapanacağız.
Doğru doğru doğru. Pardon pardon.
Tam 17 Mayıs'a kadar evden hiç dışarı çıkmayacağız.
Evet. Hı? Çok uzun bir süre.
Bunu bence güzel bir şekilde değerlendirebiliriz. Mesela kitap okuyabiliriz. Bir çiçek yetiştirebiliriz. Mesela ben maydanoz yetiştireceğim, biliyor musun?
Evet.
O 17 günde, evet, o 17 günde maydanozlar nasıl büyüyor, nasıl gelişiyor, biz onu böyle takip edeceğiz, inceleyeceğiz.
Gerçekten mi?
Belki onları paylaşımını yaparız sizinle.
Harikasın dostum. Ben de tam o sırada şundan bahsediyordum. Konu çok dağıldı.
Evet.
Kutuplara gittim. Senin için araştırma yaptım.
Evet.
Seni oraya götürmek için hazırım.
Tamam, yolu şey yapsan, ekmek kırıntıları bıraksaydın yola. Yolumuzu kaybetmemek için.
İşte geri gelemedim. 3 haftadır biraz sıkıntı yaşadım. Arkadaşları da seni de çok özledim biliyor musun?
Ben de çok özledim seni.
Ha bu arada o gittiğim maceraları da videoya çektim.
Heh. Ee?
Onu da yayınlayacağım. Arkadaşlar merak ediyor olabilir.
He, tamam. Sabunsuzlukla bekliyoruz.
Sabunsuz mu?
Ha şey, ha pardon, neydi o? Böyle.
Sabırsızlıkla.
Ha, sabırsızlıkla bekliyoruz. Ben hep sabunsuzlukla sabırsızlığı karıştırıyorum. Evet Kaptan Çatal.
Peki saçlarım hakkındaki yorumu da bir yap bakalım tekrar. Arkadaşlar ne düşünüyorsunuz?
Dedim ya, cadı gibi olmuşsun.
Saçlarım nasıl olmuş? <laughs>
Cadı gibi olmuşsun. Cadı cadı. Cadının saçlarını alıp kafana takmış gibisin.
Cadı mı? Hiç cadıya benziyor muyum? Bir bak bakayım bana.
Tamam tamam. Şimdi artık yarışmaya geçelim.
Neyse. Ha tamam. O zaman ben sana birkaç soru soracağım. Çünkü kafama takılan şeyler var. Beni sonra tekrar ara, tamam mı?
Tamam, kafandaki soruları benim için şey yap. Kafandaki sorular.
Arkadaşlar size kolay gelsin. İyi yarışmalar diliyorum. Kazanın, hediyeleri alın, tamam mı? Hadi bay bay.
Hadi bakalım. Hadi bay bay. Hı? Son buldu dedim, sen çıktın.
Merhaba.
Merhaba. Dördüncü yarışmacı Kaptan Çatal, sen dördüncü yarışmacı olmak ister misin?
Köfte. Evet, bana da soru sor, bana da soru sor.
Tamam. Sana soruyorum bu sefer soruları. Hazır mısın?
Sor, sor soruyu.
Soruyorum. Dur. Bir alkışlayalım seni. Eğer bu yarışmayı bilirsen, ya bu yarışmayı kazanırsan şöyle bir şey yapalım.
Bir dakika, kulağım düştü.
Arkadaşlarımıza bir,
Allah. Ay kulaklığım düştü ya.
evet bir kulak şey mikrofonu da şöyle tut da çok hışırtı yapıyor.
Heh. Ha tamam. Tamam.
Kımıldatmamaya çalış.
Evet.
Sakalına sürtme.
Tamam.
Burnuna dokundurma.
Tamam.
Saçına da şey yapma, elleme, tamam.
Tamam. Tamam.
Hazır mısın?
Tamam. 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 Tamam.
Eğer yarışmayı kazanırsan, tamam ya dur.
Tamam. Tamam.
Eğer yarışmayı kazanırsan arkadaşlarımıza sürprizi açıklıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Kazanamazsan sürprizi açıklamıyoruz.
Tamam.
Tamam, yine mi tamam?
Bakayım. Tamam. Tamam.
Tamam tamam. Tamam.
Tamam tamam hadi.
Tamam.
Tamam sor tamam.
Tamam tamam tamam. Başlayalım mı?
Aa Bay Köfte hadi çabuk ol. Hadi başla artık.
Başlıyoruz. Pervane, uçmak, pata pata.
Başla. Pervane, uçmak, pata pata. Üçünü birleştirdiğim zaman uçak.
Uçak pata pata mı der?
Pervane, uçmak, pata pata. Pata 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 pata. Helikopter!
Bildin, helikopter.
Helikopter mi?
Ali Ali.
Ha tamam helikopter.
Geldik ikinci soruya.
Harikayım ya.
Meyve, yeşil, tüylü.
Meyve, yeşil, yeşil meyve tüylü, yeşil meyve, yeşil tüylü.
Ne olabilir acaba?
Şeftali turuncu olur, o tüylü olur. Yeşilli nasıl olur? Olmamış şeftali olabilir. Ama daha cevap vermedim.
Ha, vermedim. Tamam. Bekliyorum.
Şeftali tüylü, meyve tüylü şeftali şey aman tüylü meyve yeşil.
Evet.
Yeşil meyve tüylü. Odaklan, odaklan, odaklan düşün. Yeşil meyveler var, erik var.
Evet. O tüylü mü?
Efendime söyleyeyim. Tüylü olmaz. O gıcır gıcır olur böyle.
Evet.
Bir ipucu versen yeşil meyve aklıma gelmedi ya.
Yeşil meyve. Söylüyorum. İpucu veriyorum. Çiviye benzer adı.
Kivi!
Bravo. Kivi. Doğru yanıt.
Onun içi yeşil, dışı kahverengi ama. Kafam karıştı ya.
İçi yeşil canım. O kadar da olacak yani.
Harika, çok şaşırtmacalı bir soru.
Ben seni böyle... Evet. Şeydi dur. Neydi? Şaşırtmacalı değil de ona başka bir şey diyordum ben. Neyse unuttum. Sonra söylerim. Hazır mısın?
<laughs> Evet.
Taş, avlamak, kuş.
Taş. Taş avlan sapan.
Bravo! Sapan, harikasın.
Eskiden avlanıyordu da şimdi avlanmıyor. Evet avlanmasın zaten. Yazık. Neyse evet.
Yani artık öyle bir şey kalmadı da ben yine de böyle bir soru sormak istedim.
Harika yapmışsın.
Geldik. Bak en...
Aha.
Merhaba.
O kim ya? Ha İpek'miş.
İpek böceği.
Yakında Güneş Duru'yu da çağıracağım zaten.
Geldik. Tamam, çağır tabii ki. Geldik dördüncü soruya. A, adam, kahraman.
A. Adam kahraman. A. Adam kahramansa bu A'sı varsa örümcek adam.
Bilemedin, Ömercik adamdı.
Ne? Ömercik mi?
Şaka şaka, Ömercik adam değil, örümcek adam tabii ki.
Ben de diyorum ki ben o filmi seyretmedim ki. Nereden çıktı o?
Şaşırtmaçlı sordum. Şaşırtmaçlı.
Şaşırtmaçlı mı?
Evet. Geldik son soruya.
Evet.
Bak bu soru seni çok ilgilendiriyor. Tamam mı?
Evet evet.
Yani senin her gün kullandığın bir aleti soracağım sana. Tamam mı? Her gün kullanıyorsundur.
Ha tamam. Tamam.
Eminim yani.
Tamam. Tamam.
Saç, baş, şimşir.
Evet. Kaşık. Şimşir kaşık.
Her gün kullandığım bir şey diyorum.
Ha pardon, kafam karıştı. Saç.
Baş,
Kafa. Baş, kafa. Bir de
şimşir.
şimşir kaşık.
Şimşir kaşık değil, onun bir de şey var.
Şimşir. Şimşir. Tarak.
Bravo, bildin. Harikasın.
Bu aralar çok kullanıyorum canım.
Evet, bu aralar kullanıyorsun ve arkadaşlarımız da sürpriz duymayı hak ediyorlar o zaman.
Evet.
Değil mi?
3. Evet. 3 haftada bu kadar çıktı saçım. Daha öbür hafta yüzümü kapatacağım saçımla. Neyse, önemli değil.
Bence böyle iyi.
Sürpriz.
Uzadığı zaman kes bence. Evet Kaptan Çatal.
Tamam, sürprizimiz ne?
Sürprizimi açıklayayım mı?
Açıkla.
Açıklıyorum.
Hadi hadi.
Bak. Söylüyorum.
Göster kendini.
Arkadaşlar, Kaptan Çatal'la biz sizlerin sorularını yanıtlayacağız. Kafandaki soruları bize video ile yollayabilirsin.
Ha.
Kısa kısa.
Evet.
Mesela ne merak ediyorsun? Filler neden topuklu ayakkabı giyemez? Bunu merak ediyorsun. Bunu bize sorabilirsin. Bunu Kaptan Çatal ve ben açıklayabiliriz size. Aklınıza takılan soruları bize sorup cevabını alabilirsiniz. Programımızın adı ne? Kaptan Çatal?
Kafandaki sorular.
Evet, kafandaki soruları bize gönder. Biz ikimiz cevaplayalım dostum. Anlaştık mı?
Evet. Benim kafamda bir soru var.
Anlaştık diyenler kalp göndersin.
Sorabilirim. Kalp gönder.
Heh, sen söyle.
Gönderiyorum. Şöyle miyim?
Sen değil ya, sen söyle. Onlar kalp gönderecekler.
Tamam. Kafandaki sorular yakında başlıyor. Evet.
Evet, çok yakında.
Kafamdaki sorular şöyle. Benim kafamda bir soru var. Buraya yazdım.
Evet.
Şimdi ben geçen hafta bir sınava girdim.
Evet.
Sınavda başarılı oldum ama oradaki hoca bana dedi ki Kaptan Çatal çok dikkatli ol dedi.
Hı.
Sınavda başarılı olmak istiyorsan çok dikkatli ol.
He.
3 yanlış, 3 tane yanlış, bir tane doğruyu götürür dedi. Benim de kafamda bir soru oluştu.
Nereye? Nereye götürüyor acaba?
Aynen ben de senin gibi sordum. Dedim ki 3 yanlış bir doğruyu nereye götürür?
Bu sorunun cevabını öğrenmek istiyorsan bizim programımızı takip et.
Araştırayım mı? Ben de mi katılayım?
Tabii sen de katılacaksın.
Tamam. Tamam, ben de soru soracağım. Bir soru daha var aklımda, onu da sorabilir miyim?
Sor tabii ki. Kafandaki soruları hep bizimle paylaşabilirsin.
Şimdi sınavda böyle yuvarlak yuvarlak kutular var. Cevapları işaretliyorsun ya.
Sesin kesildi. Dur bir dakika Kaptan Çatal.
Şu an geliyor mu ses?
Bağlantın zayıfladı. Bağlantın zayıfladı, görüntün dondu.
Şu an geliyor mu?
Sen dondun ama sesin geliyor.
Şu an geliyor mu sesim?
Heh, şu anda geliyor. Şimdi sor.
Şu an çok iyi geliyor değil mi?
Evet.
Sınavda soru cevaplarını işaretlediğimiz yuvarlak kutular var. Şöyle.
Evet. Evet.
O kutulara böyle işaret koyuyoruz ya.
Evet.
Onu yanlışlıkla mesela birinci sorunun cevabını ikinci soruya işaretliyoruz bazen.
Evet.
Yani kaydırma yapıyoruz.
Evet, kaydırdın.
Ha. Eğer ben diyorum ki bu sınavda soruları kaydırmamak için, yani bu kaydırma yapmamak için acaba kış lastiği taksak olur mu diyorum.
O nasıl bir düşünce yahu? Kafanda ne biçim sorular var senin?
Kafam çok karışık. Kafamdaki sorular böyle.
O zaman şöyle yapalım. Arkadaşlar bize kafasındaki soruları göndersin. Biz de en yakın zamanda programımızın yayınlanacağı tarihi açıklayalım. Arkadaşlarımızın sorduğu soruları orada yanıtlayalım. Ne dersin?
Benim aklımda bir soru var.
Sor bakalım.
Nedir nedir? Söyle bakalım.
Ayağı yoktur, yürüyebilirdir.
Ayağı yoktur.
Yürüyebilirdin.
Sandalye. Sandalyenin ayağı var.
Bildin, bravo. O zaman
<laughs> Harika. Evet, bu kadar kolay olacak.
Kaptan Çatal, o zaman arkadaşlarım bizi takip etsinler. Programın
Ha, bu arada şunu söylemeyi unutma. YouTube kanalında şu an abone sayımızı yükseltmemiz gerekiyor.
Evet.
Annelere babalara sesleniyorum. Sevgili anneler ve babalar. Bize destek olmak istiyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın.
Bay Köfte ve Kaptan Çatal YouTube kanalımıza lütfen abone olun.
Ve
Bize destek olun. Sayın velilerimiz ve sayın arkadaşlarımız, sevgili arkadaşlarımız.
evet, teşekkür ederim.
O zaman herkes kendine çok iyi baksın. Herkese hayırlı Ramazanlar. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.